Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Burun BT Donald 6'ya devam ediyoruz bebeğim. Şimdi geçen bölümden bu bölüme ne yaptım? 4 level atladım. Onun dışında bir şey yapmadım. Ya biraz oynadım. Bu bölüm bu karakterle yapacağım. Neymiş? İsmini okuyamıyorum. Şu map'te oynayalım. Zor. Zor olsun. Bu oyunu öğrendikten sonra zor bile kolay gidiyor. Bir dakika uzat. He. Oo. Bir de şöyle yapalım. Şunu şuraya bir tane çubuk koyalım. Tamam, yeter. Yeni karakteri alana kadar 70 sanıyorum. Evet, biraz zormuş. Evet, biraz da epey zormuş. Hı, tamam. Şimdi bu uzun süre idare eder diye düşünüyorum. Bu evi yıkamıyor muyuz? Aa, keşke yıkabilseymişiz. Üzerlerine de bir şey konmuyor. Ne anladım ben bu işten? Herhalde daha yıkma sistemi gelmeden eklediler. Çünkü sonları düzeltme yapıyorlar.
Neyse. Hadi yeni karakter. Ve geldi. Ben bunu böyle değil bir şey koyacağım. Biraz yanlış oldu şey yapmak olsun. Hop sen böyle geç. Aynen. Şuna giyelim gayet güzel. Koysam mı ki? Koyayım be. Arkadaşlar bu arada söylemiyorum hiç like gelmiyor. Like yorumlar hiç gelmiyor. Biraz like atın be. YouTube'un matematiği için önemli. Şimdi ne dendiğini unuttum. Ha, algoritması için önemli. Video çıkmıyor sonra çok fazla kişinin önüne. Like attıkça daha çok çıkıyor. Para falan kazanmıyorum yani. Öyle düşünenler olur kesin. Her kanalda oluyor. Şu altı şeyin sistemini anlayamadım. Açayım kırıldı. Oldu. O bir maymun kitabı daha. Bu karakter fullenince bile görünmez görmüyor. Belki 6'da görüyordur da şeyde görmüyor. İkinci oyunda. Yani bunun BT şeyinde işte ya. Single play olan da. Yani başkalarıyla oynadığımızda. Şey olsun. Ha böyle. Bir de arkadaşlar eğer video uzun olmazsa boss kesmeyi planlıyorum bu videoda. Ama video uzun olmazsa. Çünkü uzun sürüyor boss kesmek.
Tamam, şu an biraz daha rahatım olur. Şuraya bir tane daha dil şey basalım. Bir de ben şurada şeyi de alabilirim. Bundan da koyabilirim buraya. Şu dörtlünün yanına. Görünmez görmeleri lazım çünkü. Bir bu görüyor. Hayır, bir de bu. Oo. Murat'ı yenemeyeceğimizi görmüş olduk. Ne yapacağız o zaman? Basacağım. Bas şunu da. Hızlandır. Hadi. Hakaret. Hadi. Hadi. Tamam, benim unuttum. Bir tık. Bir tık. Muratlar zorlayacak belli oldu. O yüzden bir tane şundan koyacağım buraya. Murat girse patlasın. Ta oraya kadar dayanmaz. Büyük bana normal Murat ama dayanırsa patlasın. Bir tane süper maymun alalım. Aynen, süper maymun iş yapar. Yok, konmuyor. Zorluyorum ama yok. Su, şu, su, şu, aman şuradaki suya bir şeyler koyabiliyor muyuz acaba? Dur.
Koyabiliyoruz. Oğlum tamam, şundan koyalım buraya. Şunu alalım, her yeri görsün. <coughs> Ses de gitmesin. Daha yeni uyandım, sabahın 8'i daha. Saat 8:15. 8:14'müş, yanlış olmuşum. Ya sabah köründe video çekiyorum. Çünkü canım sıkıldı. Ve arkadaşlar şöyle parayla alabiliyor musunuz? 10 level yapabiliyor musunuz şuradan? Yapalım mesela. Şimdi normalde yapmayacaktım da canım istedi. Gösterdim bari yapayım dedim. Konuşacak bir şey de kalmadı ki. Bayramınız nasıl geçiyor bakalım? Çok kişi şu an tatilleri büyük ihtimal. Tatilde olanlar nereye gittiğini yazarsa sevinirim. Bak bu arada nasıl görünüyor. Bu bile görüyor. Hop. İşte bu. Bak bu iş yapıyor. Yok, o kadar yapmıyormuş. Ya, bunlara göre ama yapıyor.
Yok bir iş yapıyor yapıyor. Bak ilk koyduğum bu. Ondan çok şey patlatmış. Balon. Arkadaşlar bir sonraki bölümde özellikle almamı istediğiniz bir karakter olursa onu alacağım. İsmini bilmiyorsanız bir de şu elinde bilmem ne olan filan deyin, ben anlarım. Ya tarif etseniz de olur. Ama işte bir karakter fikriniz varsa şu karakterle oyna, şu karakterle oyna merak ediyorum filan diye yazabilirsiniz. Yoksa sıradan gitmeye devam edeceğim. Bak şu mavi ateş çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı gözüküyor. Bakın size saçmalığı göstereceğim. Bir tane. Şimdi bakın bizimki üzerine attık ateşi. Böyle bir bug var oyunda. Güzel de düzeldi. Ama bu bug sayesinde şöyle koyup belki iki yana da yakabilirsiniz. Yani şu, yani buradan geçenleri de şuradan geçenleri de yakabilirsiniz belki. Bilmiyorum çalıştığını, denemek lazım. Bakın benim en sevdiğim asker türü. Asker maymun türü. Bu. Yani benim en sevdiğim asker maymun bu. İkinci sırada uçak, üçte helikopter var. Nasıl hepsini? Helikopteri en alttan maxlayınca bunu yani E-Max'tan tam buna kadar götürüyorum ben genelde. Hayalete kadar. Sonra bunu alabilsem oluyor. Genelde buna kadar gidemiyorum. Çünkü üçünü de almamız lazım önce. Sonra da bunu almak lazım. Ve fiyatını görüyorsunuz. Çok pahalı.
O yüzden genellikle hayalet yapıyorum. Ya da uçak. Ama uçan kalenin uçağı. Helikopteri de saldırıyorlar. Süper Batman. Ya bu kadar da normalde Süper Maymun. Ama Superman dönüşmüyor. Ya buradan gidersek güneş tanrısı, ortadan gidersek robot, en alttan gidersek Batman oluyor. Niye Superman olmuyor oğlum? Ya şöyle geçelim. Bakalım. Tamam, şimdi şuraya geçeceğiz. 2000 lira. 2000 istiyor menzil uzatmak için. Arkadaşlar benim bu oyunu en çok korktum DDT. Öyle mi okunuyordu onu? DDT. Öyle oluyor. Sen şuraya git bakalım. Çünkü arkadaşlar bu oyunda hep sevmediğim balonu benim sevdiğim derim galiba. Çünkü arkadaşlar çok hızlı ve görünmez sayılıyor. Bir şey olmaz demiştim. Hadi son. Niye kaybedersem komple gidiyor. Uf. Hadi şimdi de geç. Ben bunu bazen şu usta büyücü seviyesindeymiş gibi düşünüyorum. Ay hızlı konuştum. Yıkacağım lan seni. Bir şey deneyeceğim. Bunu alsam patlatır mı? Patlatmadı. Şunu alsam patlatır mı? Bunun da bazı yerlere patlatmayı deniyorum ben. Nedenini soracak olursanız bir map'te bir yeri patlatınca şey geliyor. Sopalı bir dayı geliyor. O yüzden belki onun gibi başka bir istek vardır diyorum da yok.
Vallahi başka göremedim. O sırada zaten büyük bir YouTube'dan görürdüm. Aha. Çal çal, hiç risk yapma. Hem iş yapıyor zaten. Of, tam vaktini gidiyorum. Şeyi patlattı, defoldu. Bak sen görünmez göreceğim. O yapamıyor muyuz? Bunu ilk görünmezler olsun diye. Sen ilk görünmezlere çak. Sen görünmezci başımızsın. Sen de öyle ol. İlk görünmezler olur. Dep dep dep. Pardon. Şu altın şeyden bir bok anlamadım ben. Tamam, bitti işi. Al biraz ateş atalım. Ve bitti. Video 20 dakika olmuş. Bitti o zaman, bakın. Oyunu bu şeyle yenebilirsiniz. Bu şekilde. Bu konversasyonla. Sadece biraz daha dikkatli olun. Sebepsiz oynayı zaten sebepsiz yere oynayı göstermiştim zaten. Tamam. Şimdi şunu açmak istiyorum. Ne istiyorum? Bitmiş ki şeyim. Arkadaşlar size en sevdiğiniz hangisi? En sevdiğiniz grup? Birinci bu nasıl isim lan? Birinci ne lan? Birinci mi? Asker mi? Sihir mi? Destek mi? Kahramanlı güçleri saymayın. Onlar şu anlık yok. Abi hangisi? Bunlar yok ama bak. Bunlar yok.
En çok hangisi sevdiğinizi yazın yorumlara. Ben en çok sihiri seviyorum. Bir de birincilikte geçen videoda göstermiştim galiba. Şu ve bu çok iş yapıyorlar. Şu şeyi alıyor. İki tane albet ustası basmaya alıyor. Göstermiştim galiba onu. Bu ise şey balonun daha güçlü olmasını sağlıyor olmalı. Başka bir şey de olabilir. Bu da bir tane ücretsiz şeye basmanızı sağlıyor. <coughs> Sesim gitti. Bir tane oyunun başında bir tane ücretsiz şey basabilmenizi sağlıyor. Okçu maymun. Bu da bir tane ücretsiz şey basabilmenizi sağlıyor. Yapışkan maymun, yapışkan nişancı. Nakdini ne lan? Anlamadım. Neyse. Video 3 dakika mı geçirdim ben orada? Ne ara? Bakın arkadaşlar boss keselim diye. Bak şu bosslardan birilerini kesebiliriz. Mesela bu var. Çok seksi. Ne farkları var bunun hocam? Sadece bir iki demir saplanmış şu tarafta. Onun dışında farklı bir şey göremedim. Sonra bu var. Bak bu çok güzel. Bu ne? Bu çok iyiymiş. Neyse. Ha, bir de bu var en son gelen. Biraz ürkütücü. <laughs> Bakalım bu daha tatlı gözüküyor. Neyse. Bu video bu kadar o zaman arkadaşlar. Burada görevler de var. Ha bak bu map göstereyim size. Göstereyim. Şimdi nasıl yapacağız? Evet, şundan al. Evet, şundan. Ben bir şuraya bak bakalım. Oho, ha, tamam. Bakın. Çatlayacak inşallah. Heh. Görüyor musunuz? Bu çatladı.
Allah'ım. Ha bakın kırılıyor. Kırılıyor değil. Aha geldi. Mağara maymunu. Mesela şuradan bir şey çıkmıyor. Yani böyle bir olay. Pi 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 pi. Bununla da oynayacağız sonra. Bu şey ilk. Bunun BT'den Battle mıydı? Ona ilk yeni aynen. Bunun BT'den Battle 2'ye yeni geldi bu. Ama kostümsüzü. Yani işte böyle. Ama bu video bu kadardı. Ben şimdi bu görevi tamamlarım. Bay bay.